Çıkalım o zaman. Soldakileri alalım.
Aşağı abi aşağı.
Soldakileri alalım. Boss'a gitmeyelim hiç. Skill atmayalım bakalım ne yapacak.
Boss'u aldık.
Beyler lootlara bir dokunmasanıza ya. Bir... Abi alıyor adam bir şekilde tıklayınca adama geçiyor ya.
Aldı.
Black Zone'da alıyor.
Çıkalım abi. Uğraşmaya gerek yok.
Yok kanka yok, devam.
Çıkalım. Çık, hiç gerek yok. Çıkalım, hiç gerek yok bence.
Hazineye de, hazineye kadar götür ya.
Devam edelim ya. Devam edelim beyler. Yok kanka görünmez oldu.
Görünmez oldu skill o.
Tamam devam edelim ya, devam edelim. Ya fame'imizi alalım kanka en kötü. iki yüz k verdik kanka ya.
Lootları alma, bir adam alsın ya.
Kim geldi?
Abi selamun aleyküm.
Selam, aleykümselam
Aleykümselam.
Selam abi.
ya.
Abi o adam neydi satış mi yapıyorsunuz?
Hayır ya, bir, başka bir map'teyiz şu an. Adamı scout diye aldık. Önce bize dedi ki adam var burada falan dedi.
Evet.
Baktık adam yok. Yani ganker var falan dedi. Ganker yok. Girdik kontrol ettik. Ganker yok kanka.
Aha öldü.
Adam biraz mal gibi bir şeydi. Öyle söyleyeyim.
Adam belki parayı önce almak için demiş, yani beklemek için yapıyor öyle şerefsizler.
Abi biri klandan çıkıp execute'lasın şunu Allah aşkına.
Abi gidelim.
O,
Devam edelim, devam edelim, devam edelim abi.
<laughs> Ne olacak oğlum?
Devam, adam ölüyken devam edelim.
abi o bizim guild'de olsa atarım da bizim guild'de değil başka guild'de ama aynı alyans. Sıkıntı orada.
Evet evet öyle bir sıkıntı var. Kesemiyoruz da hiçbir şekilde. Alliance chat'ine yazıyorum. Alliance chat'ine yazıyorum. Yine cevap veren yok.
Video çekiyorsunuz değil mi abi? Ben onu atacağım. Tamam, loot alırken de çekin abi, atacağım onu at, atsınlar ya.
Var mı burada başka adam?
Boss yolu var ya.
Tamam abi devam.
Tamamdır abi. Yapın, ben hemen, hemen yollayacağım onu. Arch polis var. Hemen yollayacağım.
Bak polislere ben yazdım. Cevap vermiyorlar.
Ben yazacağım ya biraz. Diyeceğim hani bakacaksınız. Ben direkt Arch'ın şeyine de atarım ya liderini abi, öyle şey mi olur? Bunlar adam yani.
Kanka adamı adam lootluyor ya. Nasıl lootluyor? Bir de her şey sanki bu adama düşüyormuş gibi lootluyor kanka her şeyi.
Adam şey ya. Direkt lootlara bakıyor. Bizim gibi odaklanmadığı için savaşa.
Beymi kaç abi herif?
dokuz milyon falan yani çok bir şey değil abi.
dokuz K.
Ha, onu video çekin abi, onu ben atacağım. Hatta ismi neydi onun? Ben onu gruptan atmazlarsa yine yazacağım.
Marataz.
Marataz oyundaki ismi.
Marataz. Abi. Tamamdır abi. Kolay gelsin. Videoyu çektiyseniz hemen yollayayım abi. Bana atarsanız hemen yollayacağım.
Bence hemen yollayalım.
Alt, alt kata geçmeyelim.
Bunu
Alt kata geçmeyelim hemen alt.
bu adamı şu an bu atmalılar yani, öyle söyleyeyim.
Tamamdır.
Biz bu adamı kesmeliyiz. O kadar diyorum sana.
Tamamdır. Ben hemen yolluyorum abi. Bulut bana yolluyor.
Hemen inme alta inme. İnme alta. Durdur aha.
Durdur at abi bize.